Almus Barajı Cumhuriyet tarihimizde önemli ve ilk yapılmış olan barajlardan birisi. Bu vesileyle apayrı bir bereketli bölge. Aynı zamanda yaklaşık 1967'den beri Kazova dahil Tokat Ovası'nı sulamaya devam eden bir baraj. Dolayısıyla her şeyiyle faydalandığımız, istifade ettiğimiz bir havza burası. Almus da bizim gözbebeği ilçelerimizden birisi. Burada balıkçılığın bu noktalara geliyor olması gerçekten çok gururlandırıcı bir husus. Bizler de hem su kaynaklarının korunması anlamında hem de bundan sonraki süreç içerisinde çok daha verimli bir şekilde ekonomiye kazandırılması hususunda gerekli çalışmaları yapmaya devam edeceğiz bundan sonra da. Hem doğasıyla, ormanlarıyla, su kaynaklarıyla bir cennet köşesi olan Tokat'ımızı daha iyi, daha ileri hale getirmek için elimizden geleni yapmaya bundan sonra da devam edeceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun efendim üreticilerimize, avcılarımıza hayırlı uğurlu olsun. Balıklandırma çalışmaları kapsamında bu sene Tokat'ımıza 1 milyon adet yavru balık tahsis yapıldı. Bunun da az önce ilçe müdürümüz söyledi, 800 bin tanesini Almus Baraj Gölü'ne birlikte bırakacağız. Diğer 200 bin tanesi de Tokat'ımızdaki diğer göletlere dün itibariyle bırakılmış oldu. Tokat genelinde 31 tanesi Almus'ta olmak üzere toplam 48 adet su ürünleri işletmemiz var. Bunların yaklaşık bu 2022 yılı tarımsal destekleme ödemelerinde en son 3 milyon lira bakanlığımız tarafından destekleme ödemesi yapıldı. Ben buradan Almus üreticilerimize tekraren teşekkür ediyorum. Çünkü Türkiye'deki iç sularında üretilen balıkların yaklaşık 8 bin tonunun Almus ve diğer göletlerde üretiliyor ve böylece Tokat'ımız Türkiye genelinde 4. sırada yer almakta. Ve hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kooperatifimizde 18 tane kayıtlı üyemiz ve 14 tane teknemiz var. Bu 14 teknemiz yılın yasak sezonu haricindeki açık zamanlarda sazan ve yayın balığı avcılığıyla iştigal ediyorlar. Toplamda 35 ton avlanabilir sazan ve yayın stokumuz var burada. Bu avlanabilir stoku artırmak için ve sürdürülebilir avcılığı desteklemek için bakanlığımızın yapmış olduğu proje kapsamında 800 bin sazan yavrusunu bugün suyla buluşturup ilerleyen dönemlerde, ilerleyen yıllar için avlanmayı daha düzenli hale getirmek için burada bu hazır bulunuyoruz.
Bugün Vali Bey'le beraber 1 milyon balık bırakıyoruz gölümüze.